Herkese tünaydın. Ben annem ve kardeşim Melis'i alıp bize olan yakın bir şehirde parkına geldik. Burası daha büyük çünkü ve çocuklara daha güzel oynama yerleri olduğu için buraya gelmeye karar verdik. Çok kalabalık gibi görünüyor. Melis'in hoşuna gider. Benim acayip midem bulanıyor bugün. Belki de konuşamıyorum bile. Belki de birkaç saatten beri bir şey yemediğim için burada bir şeyler satıyorlarmış. Bir şey alırım buradan. Ama evet, 15 haftalık oldum bugün. Tam 15 haftalığımda hala midem bulanıyor. Bu sabah emlakçıyı aradık. Bizim beğendiğimiz evin emlakçısını. 5 iş günü içinde hani bize cevap verecektiniz, neden hala cevap yok diye sorduğumuzda işte tatil zamanı, çok yoğunuz gibi bir cevap verdi bize. Tabii ki dedim tamam da hani sizin yoğunluğunuz olabilir ama hani biz de ev arıyoruz. Yani siz bize kesin bir cevap verin artık da hani biz ya başka ev bakacağız ya da bekleyeceğiz. İşte garanti veremeyiz falan filan, yoğunuz, aynı lafları tekrar tekrarladı. O yüzden ben bu akşam başka evlere bakmaya devam edeceğim. Çünkü hani olacaksa şimdiye kadar belli olurdu diye düşünüyorum. Çünkü 5 iş günü geçti. Daha nesine bakacaklar? Bütün kağıtlar tamamdı. Birazcık da kızdım, sinirlendim yine. Bu emlakçıları var ya, bir gün katil olacağım galiba. Ne arıyoruz?
Bak bak tavuk civcivleri bak civcivleri.
Civciv mi?
Burada tavuk.
Oynasana kız. Ha bak orada şey var. Orada oynasın.
Ay, hoşuna gitmedi.
Daar zo misschien.
Je vindt het ding is niet zo leuk.
Bak orada şey var. Oraya git. Kijk daar Melis. Melis kijk eens. Gel burada oyna.
Dan doe ik ook zo snel naar de glijbaan gegaan dat ze nog even niet wist waar we zaten. Nou,
Okey, Melis kumda oynamak <laughs> hiç hoşuna gitmedi. Elleri ayağı kuma değdiği an yaptı böyle. Hani pislik var gibisinden. Melis öyle hoşuna gitmiyor. Elleri falan böyle pislenmeyecek. Elleri pislendiğinde ellerini böyle tutuyor. Yapıyor böyle. <laughs> O yüzden hoşuna gitmedi. Yürüyoruz. Yürümek çok çok daha hoşuna gidiyor. Yürüyüş yapıyoruz, gel. Boompje.
Valla suyun içine düşme.
<laughs> İyi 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 yapıp yürüyor ya. Herkes. Ya Ençi çok yakına gitme ama. Gel. Çok yakına gitmeyelim. <gasps> Herkes Ençi. <gasps> Oo, ekmek yok ki yanımızda. Ençi. Ençi değil mi? Ençi. Koskocaman ördek. Çok yakına gitmiyoruz ama Melis. Ya. Hi. <laughs> Hello. Yerim ben seni. Biz eve geldik, babam bir oyuncak buldu. Kendi kendine dönen bir oyuncak. Melis hem hoşuna gidiyor hem korkuyor. Gel. Bak ne var orada, bak bak bak. Bir de durup dururken sinirli bakıyor. Biz ona öğretmiştik kızgın bak diye. Durup dururken şimdi kızgın bakıyor. Kaşlarını çatıyor. <laughs> Ne var orada kızım, ne o? Elinde hiç anahtarlarda düşmüyor vallahi.
Yakala yakala. Yakala Melis.
Ver şu neuşu. Ver şu neuşu. Aferin. Aferin. Ya neuşu. Neuşu. Aferin benim kızıma. Sizin burnunuza dokunacak şimdi, geliyor. <laughs> Evet, Nöşü nerede dedim mi? Ben de fırında sebzeli ve kıymalı makarna yapıyorum. Melis çok seviyor. Değişik oluyor çünkü fırında değişik bir sos kullanıyorum ve üstüne peynir falan da döküyorum. Çok hoşuna gidiyor. Şu an görüyorsunuz yavaş yavaş pişiyor. Yam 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 yam. Yanında güzel bir salata yaparız. Da!
Güzel çizebilecek miyim? Arabalarda, taşıtlarda olur.
Da!
Tekerlek değil mi bir dereotu? Tekerlekler sesi.
Da!
Evet, genellikle
Kaç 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 kaç.
başlarda geliyorum ama işte ipucun geliyor. Kılıçla yapılan bir
Da!
üst tarafı oluşturur.
Da! <laughs> Arabasına koyuyor. Fare sen çık, ben çöplük koyacağım oraya.
Yarıştık. Çok güzel hediyeler gönderdik ve bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Onlar yapışkan.
www.trtçocuk.com adresinden.
Kedinin peşinden gidiyor bak şimdi. Ya pus. Pus. Het is poes. Ja, poesje. Poesje. <laughs> Fırında makarnamız da oldu. Şimdi masaya oturacağız.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. Kışın. <laughs>